Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Casino Lacasa YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Pachinko with the 2x multiplier, ladies and gentlemen.
Arkadaşlar, dostlar, kardeşler.
And the win we have is on the number 5.
Bu ablamızın adı Anna Maria olması lazım. Şöyle bir bakayım. Anna Maria, aynen bir hay yazıyoruz Anna Maria'ya.
Look at that. Just leave it
Bana bu bonusları veren kurpiyerlerden biri.
10, 2, Pachinko, Cash Hunt, and 5.
Şöyle bir 5'e 10'a da bir bahis alıyorum.
So far, so good. Good luck.
Bir crazy yakışır bu ele.
Betting time is over.
5 arkasına 5'leri onları çok seviyor bu oyun. O yüzden 5'leri onları boş geçmedim.
2 with a 2x multiplier, ladies and gentlemen. And we're going to have the win for you.
Yapma, bari Pachinko'ya git be.
On the segment with the number 1.
Bari Pachinko'ya git be. Bir el daha bu şekilde bir bahis alıyorum.
In total 206 winners, and M and also Evolution Gaming, you both split the first place, each with a 40x. Betting time.
Şu an varımı yoğun bastım. Gelmezse eğer çıkarım. Rulete geçerim. Rulette kasamızı katlayıp tekrar bu oyuna geliriz. Lan 2'ye 20x verdi be.
Wow, oh my, please be 2 now. Please be 2. Do you see the top slot, guys? That is, ladies and gentlemen, exactly a 20x there.
Coin güzel.
But hey, we're going to get the bonus game.
Güzel. Belliydi. Belliydi. Belliydi.
So, I mean, that's even nicer. Congratulations, everyone who placed the bet on the coin flip. Here we are again, gathering around this station.
Şimdi güzel bir X bekliyorum senden. Güzel bir X bekliyorum.
So coin as well, here it is, and beautifully ready. Let's divide the move.
Bir 50x misin be?
Having a 12 on the blue and a 5 on the red side.
12 de olur.
Wish you good luck.
12'ye de kabulüm şu an.
All right, we got the highest one.
Güzel. Nice.
Ba, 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 ba. So enjoy, guys. That is your 12x multiplier there. Well done to you all. 677 minutes. It's time to get back to the wheel. So in around the 10 games, we already have a 3 bonuses. Okay, I could even say 5 games.
Şöyle bir 10'a bir bahis alıyorum.
That changed a lot, but doesn't really.
Bir 10 x'li mix'li bir 10 ver be.
And there we go. Good luck.
Bir x'li bir 10 ver be.
And with the 2x multiplier.
Kabulüm. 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 Evet, 10 gibi de gidiyor ya.
And the next one, ladies and gentlemen, is going to happen.
10 gibi de gidiyor. Bu kadar. Bu kadar nokta atışı ya.
Oh my, really, we got a top slot win.
Nokta atışı ya.
It is a 10 with a 2x multiplier.
Nokta atışı ya. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar abi.
Well done.
Casino Lacasa. Casino La Casa.
491 winner in total.
İlk sıradayız. İlk sıradayız. Bu kadar. Bu kadar abi.
Betting time once again for you guys, so good luck.
Bu kadar. Bu kadar.
Final Here.
Bir 5 ver o zaman. Şimdi bir 5 istiyorum senden. Bu kadar. Bir de crazy üstüne be. Bir de crazy be. Bu kadar. Casino Lacasa nokta atışları yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Crazy time. X vermedin. X vermesen de crazy ver bana.
Oh, hello there, Pizza. Why you didn't reply to Twitter?
Lan 5'te kal. Bari 5'te kal be. Bari 5'te kal be.
Sorry, it was too frustrating chat, so I just simply didn't check it. So that's why I'm sorry. Because, you know, the chat is a privilege.
Bu kadar nokta atışı. Bu kasada 100k olacak.
I actually don't have to reply on the chat.
Bu kasa 100k olacak.
It's a privilege. That means, I know you know what that means. Good luck, guys. But hey there, I'm sorry, yeah, I didn't reply before. How are you doing? Nice to see you here. It was a 2x multi on the 10 there, Sam Sam.
Evet 5'sin 5'sin 5'sin.
No, you didn't got me right.
Geçme be. Geçme. Kal şu 5'te kal lan.
You didn't got me right.
5'te kal lan.
Please, I didn't mean it like that.
5'te kal lan.
Not the privilege to talk with me. The privilege to have the chat.
Ya 50 binin altına düşmeyeceğim.
It was just so frustrating chat.
Beyler 50 binin altına düşmeyeceğim. Güzel 50 bin lira şu an güzel bir kazanç elde ettik.
And it was so, so mean chat that I just didn't watch it.
Bu videoyu burada sonlandıracağım.
I didn't look on it.
Sağ olun, var olun arkadaşlar.
That was the thing I wanted.